Parçanın anlatımında hangisi ağır basmaktadır diye sorulmuş. Şimdi burada e, parçayı okuduğumuzda olaylar silsilesi var. Ard arda gelen olaylar var. Mesela Haliç'te semt iskelesinde yapayalnızdı. Daha sonra vapur geldi. Vapura yalnız bindi. Vapurda kimseler yoktu. Güverteye çıktı gibi ard arda gelen olaylar var. Bu yüzden bu tekniğe biz öyküleme deriz. Cevap da A seçeneğidir. Anlatımında hangisi yoktur diye bizlere sorulmuş. Şimdi parçayı okuduğumuzda öykü ve romanı kıyaslayarak anlatmış parça bizlere. Bu yüzden karşılaştırmaya yer verilmiştir. Dil göndergesel işleviyle kullanmıştır. Yani bizlere açıklayıcı, bilgi verici bir metindir. Bu yüzden buna da ulaşılabilir. Tanımlamaya başvurulmuştur. Öykü nedir'in cevabı vardır. Öykü bir olayın yer, zaman, kişi unsurlarıyla anlatılmasıdır. Bu bir tanım cümlesidir. C seçeneğine de ulaşabiliriz. Düşünce örnekler ve alıntıyla pekiştirilmiştir. Evet, burada öykü ve roman arasındaki farklar anlatılmış ve bunların birbirine karıştırıldığı anlatılmış. Buna örnek olarak da Şemsettin Sami'nin Taaşşuk Talak ve Fitnatı ile Nabizade Nazım'ın Karabibik verilmiş. Hatta bu örnekler verilirken de burada işte ibret alınacak bir hikaye demişti ifadesiyle alıntı da yapılmış. Yani D seçeneğine de ulaşılabilir. Fakat kelimeler genellikle mecaz anlamda kullanılmıştır ifadesi yanlıştır. Cevap da E seçeneğidir. Parçanın anlatımında hangisi ağır basmaktadır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle ilk kısma dikkat edelim. Hiçbir kitap tüm satırların altını çizme isteği uyandırdı mı sizde? Tek bir cümlesini, tek bir kelimesini bile unutmamak için hepsini içinize çekmek, beyninize kazımak istediniz mi? Burada bir düşünce ortaya atmış. Daha sonrasında sanmıyorum çünkü insan ürünü bütün kitaplar eksiktir diye başlayarak bu düşünceyi çürütmeye başlamış. Bir düşünce ortaya atıp bunu çürütmeye çalışmak tartışma tekniğinin özelliğidir. Cevap da A seçeneğidir. Parçanın yazarı düşünceyi geliştirmek için hangisine başvurmuştur deniyor. Burada Emel Aşa yayına hazırladığı muhadaratın ön sözünde şuna dikkati çeker diyerek tırnak içerisinde bir kişiye ait söz verilmiş. Burada bu sözün verilmesi alıntı olduğunu gösterir ve tanık göstermeye uygundur. Cevap B seçeneğidir. Parçanın anlatımında hangisinden yararlanılmıştır? Şimdi parçayı okuduğumuzda bizlere kayaçların yapısından, yer kabuğunun ana maddesini oluşturmasından, iklimin etkisinden bunlardan bahsetmiş. Bizlere bilgi vermiş. Bir olay hakkında bilgi vererek açıklamalarda bulunmuş. Açıklama vardır burada. Son kısımlara geldiğimizde de çatlama, kırılma, parçalanma, dağılma ve ufalanma meydana gelir. Buna çözülme, ayrışma denir derken de ayrışmanın tanımı yapılmıştır. Bu yüzden tanımlama da vardır. Cevabımız E seçeneğidir.
Parçanın anlatımında hangisi yoktur diye sorulmuş. Parçayı okuduğumuzda betimleme vardır. Bu, bu betimleme kişisel bakış açısıyla yapılmıştır. Yani gerçekçiliğin yanında hayali unsurlar da vardır. Mesela gökyüzünün mavilere karışan gülüşleri gibi ya da güz bakışlı ırmak gibi. Çıkarımda bulunma son kısımlarda vardır. Bu arada karşınızdaki çınarın dallarından düşen bir yaprak sizi hüzünlendirmiyor değil. Neden mi? Derken içinizi bir anda yaşamdan o yaprak misali kopmanın ürkünçlüğü kaplıyor da ondan derken bir çıkarımda bulunmuş. Fantastik unsurlar da yine burada vardır. Yani hayali unsurlar burada farklı bir neden hayali unsurlarla değiştirilmiştir. Tanıklık edilenlerin anlatıcıda oluşturduğu duygu da yine söz konusudur. Buradaki betimlemeyi kendi duygularıyla anlattığı için kendi oluşturduğu bir duygu da vardır. Fakat yukarıda örneklendirme ve tanım cümleleri yoktur. Cevabımız E seçeneğidir. Parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenebilir? Kimi genç ozanlarımızın ilk yaz mevsimini toplum için bir umut öğesi olarak kullanmalarını anlamak mümkün değil. Ya bunu kullanmamaları gerektiğini söylüyor. Daha sonrasında da bununla alakalı görüşlerini belirtiyor. Yukarıda atılan, ortaya atılan görüşü çürütme fikri biraz ön plana çıkmış. Bu yüzden tartışmacı anlatım vardır. Tartışmacı anlatımdan bahseden seçeneğimiz D seçeneği olduğu için cevap D'dir. Parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şimdi başkalarına ait bir sözü onaylama var. Şuradan anlıyoruz. Şükran Kurdakul, sen tam bir şiir delisisin demişti. Doğru söze ne denir derken bu sözü onaylamıştır. Düşünceyi mecaz anlamlı sözlerle açıklama da vardır. Terzi gibi sabır, bilgi, araştırma içinde kesip biçmek, yırtıp, söküp yeniden dikmek çabası istiyor şiir derken burada mecazlaştırılmış şiir. Bir düşünceyi gerekçesiyle bildirme de vardır. Burada ama şiir delisi olmak kolay değil, neden mi derken sonrasında nedenini açıklamış. Yani sebebi de verilmiş. Farklı türde cümleler de vardır. Devrik cümle, kurallı cümle çeşitleri var. İsim cümlesi, fiil cümlesi gibi çeşitleri de var. Mesela sondaki isim cümlesi, ortalarda yine fiil cümleleri var. En başta da yine isim cümlesi söz konusu. Devrik cümleler de var. Mesela çaresiz uğraşıp duruyorum ben derken buna da ulaşılabilir. Fakat düşünceyi karşıt görüşlere yer vererek geliştirme söz konusu değil. Cevap E seçeneğidir.
Bu dizelerde hangisi ağır basmaktadır? Irmak değildir senin kalbin, zaman çeşmesinden su içmeye konan kuş, bir kanadında güneş, bir kanadında gölge, küseceksin. Burada hayali unsurlar var. Bir kanadının güneş, bir kanadının gölge olması, zaman çeşmesi gibi olağanüstü durumlar anlatılmış. Böyle durumlar olduğunda biz fantastik anlatım vardır deriz. Cevap da B seçeneğidir. Parçanın anlatımında hangileri ağır basmaktadır diye sorulmuş. Parçayı okuduğumuzda burada olaylar var. Mesela bir kişiden bahsediyor. Bu kişi önce oturuyor. Daha sonrasında ayakları eklem yerlerinden kırılmış gibi dengesiz devinimler içinde eğilip bükülen, hiçbirimizin duyamadığı sesleri duymamak için elleriyle kulaklarını kapatarak kendine kapanan, saçları yüzünden yaşlı görünen, elleri kırış kırış genç bir adam bu. Daha sonrasında da yine yaptıkları söyleniyor. Panele gidemem, dinleyemem demesi ve devamı geliyor. Özellikle şu kısımda adamı tasvir eden cümleler de var. Betimleme de söz konusu. Olaylar yer aldığı için öyküleme de söz konusudur. Bu yüzden cevabımız A seçeneğidir. Yazarının öyküde aradığı anlatım özelliği hangisidir diye sorulmuş. Şimdi özellikle şu kısımdan e, okumaya dikkat ederek devam edelim. Okumayı güçleştirecek, okuyucuyu boğma tehlikesiyle yüz yüze getirecek sözler, cümleler öykünün dışında kalmalı. Yani sıkıcı cümleler olmamalı, okuyanı boğan cümleler olmamalı demek istemiş. Öykü okuyucuda yokuştan aşağı hızla akan bir ırmakta sağlam bir sandalla yol alma izlenimi uyandırıyorsa başarılıdır. Yani akıcıysa başarılıdır demek istemiş. Bu yüzden cevabımız akıcılık olacak ve doğru cevap C seçeneğidir. Parçanın anlatımında hangisi ağır basmaktadır diye sormuş. Parçayı okuduğumuzda bizlere standart dille alakalı bilgiler vermiş, açıklayıcı cümleler kurmuş. Hatta İstanbul Türkçesini de İstanbul ağzında bunu örnek olarak sunmuş bizlere. Bu yüzden metnin genelinde açıklama vardır. Cevap da B seçeneğidir.